Lavantalı kurabiye tarifi. Malzemeler: 150 gram oda sıcaklığında tereyağı, 3/4 su bardağı pudra şekeri, 2-2,5 su bardağı un, 2 tatlı kaşığı lavanta, yarım limonun rendelenmiş kabukları. Hazırlanışı: 1 tatlı kaşığı lavantayı havanda ezerek ya da bıçakla kıyarak toz haline getirin. Tereyağı, pudra şekeri, limon kabuğu, toz ve taneli lavantayı bir kapta karıştırın. Unu azar azar ekleyerek ele yapışmayan, yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğurun. Hamuru tezgaha alıp merdane ile istediğiniz incelikte açın ve istediğiniz şekilde kurabiye kalıbıyla kesip yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizin. 170 derecede önceden ısıtılmış fırında kenarları pembeleşene kadar pişirin.